Evet arkadaşlar, öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün size Windows yedi Yapı yedi bin altı yüz bir işletim sistemine ürün etkinleştirme yapacağız. Öncelikle arkadaşlar videonun altına koyacağım linke oradaki dosyayı indirin arkadaşlar. Linkteki dosyayı indirin. Ben oradan çıkardım. Yani sizde şöyle bir isimli bir dosya olacak. Bunu istediğiniz yere çıkartabilirsiniz. Ben flash'tan şöyle masa üstüne atıyorum arkadaşlar. Kapatıyorum. Yenile. Bunu arkadaşlar yönetici olarak çalıştır diyoruz. yüzde yüz olacak arkadaşlar. Çünkü e, ben tam üç tane cihazla denedim. Oldu. Buradan arkadaşlar Apply diyoruz. Yes diyoruz ve kuruluyor. Arkadaşlar birazdan e, yeniden başlatılacak. Yeniden başlattıktan sonra ürün etkinleştirmemiz oluyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yeniden başlattıktan sonra ürün etkinleştirildi. Herhangi bir sorun olmadı. Gördüğünüz gibi ürün etkinleştirildi arkadaşlar. Ee, bazı arkadaşların programları e, yani virüs oluyor ve bu programda virüs yok arkadaşlar. Hani musallat vesaire gibi virüsler olabiliyordu. Bunda yok arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bize böyle destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.